Peygamber Efendimizin Sevgi ve İyilik Öğretisi. Merhaba küçük dostum. Bugün sana çok güzel bir hikaye anlatacağım. Bu hikaye Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed (sav) ile ilgili. O, çok iyi kalpli, çok sevgi dolu bir insandı. İnsanlara iyilik etmeyi, paylaşmayı ve saygılı olmayı öğretti. Bir zamanlar, Peygamber Efendimiz bir gün arkadaşlarıyla birlikteyken, yanına küçük bir çocuk geldi. Çocuk çok utangaçtı ve Peygamber Efendimizin yanına gelmekte biraz çekiniyordu. Peygamber Efendimiz gülümseyerek ona dedi, "Gel bakalım, küçük dostum. Burada hepimiz seninle arkadaşız." Çocuk biraz cesaretlendi ve Peygamber Efendimizin yanına oturdu. Peygamberimiz ona şöyle dedi, "Biliyor musun, Allah hepimizi çok sever. Sen de çok değerlisin." Sonra Peygamber Efendimiz, arkadaşlarına şöyle anlattı, birbirimizi sevmek çok önemlidir. Bir arkadaşımıza iyilik etmek, ona yardım etmek, onu korumak Allah'ın istediği şeylerdir. Bir gün, Peygamber Efendimizin yanına yaşlı bir adam geldi. Adam yürümekte zorlanıyordu. Peygamberimiz hemen ayağa kalktı ve ona yardım etti. Ona destek oldu ve birlikte yürüdüler. Peygamber Efendimiz şöyle dedi, yaşlılara saygı göstermek çok önemlidir. Onlar bizim büyüklerimizdir ve onları korumalıyız. Sonra, Peygamber Efendimiz küçük bir kuş gördü. Kuş çok susamıştı ve Peygamberimiz ona su verdi. Arkadaşları ona hayran kaldı ve dediler ki, Peygamberimiz, sen tüm yaratıklara ne kadar iyi davranıyorsun. Peygamber Efendimiz gülümseyerek şöyle dedi, Allah, iyilik edenleri çok sever. Biz de her canlıya sevgiyle yaklaşmalıyız. Sevgili dostum, bizler de Peygamber Efendimiz gibi